Merhabalar. Bugün sizlere yöresel bir lezzet olan kilis tava yapacağım. Arap tava olarak da bilinmektedir. Malzemelerimiz bir fırın tepsisine yetecek kadardır. Şimdi malzemeleri sayalım. iki orta boy kuru soğan, üç dört diş sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası. Kıymamız orta yağlı değil, daha yağsız bir kıyma ise bir yemek kaşığı erimiş tereyağımız var. üç dört yeşil biberimiz var. bir kapya biberimiz var. Baharatlarımız karabiber, tuz ve pul biber. Başka baharata gerek yok. Ee, kilis tavanın lezzeti bu baharatlarla çıkıyor. sekiz yüz gram kıymamız var. Öncelikle kuru soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı rondoya alıyoruz. Rondodan küçük dokunuşlarla e, çekiyoruz ki soğanımızın suyu çıkmasın. Bu arada minik dokunuşlardan kastım, robotu taktıktan sonra e, bas çek bas çek hareketidir. O zaman e, hızlı bir şekilde sürekli dönmediği için daha bıçak şeklinde doğrayacaktır. Amacımız sebzelerimizin suyunu kaybetmemesi, içinde tutması. Çünkü kıymayla buluşturduğumuz zaman da bu sebzeler minik ama diri, suyunu içinde tutmuş olacak ki dokusu yumuşak olsun. Yoksa çamur gibi bir görüntü ve kupkuru bir lezzet elde etmiş oluruz ki bu da hoşumuza gitmez. Evet, artık soğanlarımız hazır, yerine aldık. Sıra biberleri çekmekte. Biberlerimizi de aynı şekilde bas çek hareketiyle diri kalacak şekilde minik diri parçalar halinde robottan geçireceğiz. Evet, biberlerimizi kontrol ediyoruz. Onlar da istediğimiz gibi olmuş ama bazı parçalar üstte kaldığı için çok büyük. Onları şöyle bir karıştırdıktan sonra bir iki döndürmeden sonra yeterli olacaktır.
Evet, biberimiz ve soğanlarımız istediğimiz incelikte suyunu çıkarmadan robottan geçirdik. Bıçağıma güveniyorum diyorsanız el yardımıyla da e, minik minik doğrayabilirsiniz. Bu arada harcıma Türk kahve fincanıyla yarım kahve fincanı su ekledim. Görüntülerde çıkmamış sanırım. Evet, artık diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Bir yemek kaşığı domates salçamız var ama bu kaşık dolu bir kaşık olmayacak. Silme bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyoruz ve daha sonra baharatlarımızı ekliyoruz. Baharatlarımız pul biber, tuz ve karabiber. Kimyon eklemiyoruz. Kimyon köfteye çok yakışıyor ama inanın kilis tavada lezzeti tamamen farklı bir yere alıyor. Onun için kilis tavamızda kimyon yok. Kıyma harcımızı iyice harmanlıyoruz. Kıymamız çok yağlı bir kıyma değil ise, benimki değil gibi görünüyor. Onun için erimiş bir yemek kaşığı tereyağımı ekledim. Bu arada kıymamız kuzu kıyma. Dana kıymayla kilis tava yapmıyoruz. Kıymamız iyice harmanlandıktan sonra on beş yirmi dakika kadar dinlendirebiliriz. Ölçümüz bir fırın tepsisine uygun şekilde. Bütün harcımızı fırın tepsisine orantılı bir şekilde bastırarak yerleştireceğiz. Elimizle yoklayarak eşit bir şekilde yaymaya çalışıyoruz. Tepsiye yayma işlemi bittikten sonra kenarlarını bıçak yardımıyla belirginleştiriyoruz. Bu işlem kıymamızın pişerken ortaya doğru toplanıp çatlamasını engelleyecektir. Aksi takdirde kıymamız pişerken tepsinin kenarlarına yapışacağı için ortaya toplanmakta zorluk çekecek ve yer yer çatlaklar oluşturacaktır. Bu da piştikten sonra tavamızda parça parça bir görüntü oluşturacaktır. Hoş durmayacaktır. Yine fırına vermeden önce servis etmek istediğimiz şekilde dilimliyoruz. Fırın tepsimi ben yirmi eşit parçaya böldüm. Ee, yuvarlak bir tepside yapsaydık üçgen şekillerde şık duracaktı. Ama dikdörtgen bir tepsi olunca böyle tercih ettim.
Yemeğimizin servisi hem çok rahat oluyor hem de sunum şekli çok şık durduğu için misafirlerinize rahatlıkla tercih edebileceğiniz bir yemek. Her parçanın üzerine birer dilim yeşil biber ve birer dilim domates yerleştiriyorum. Göründüğü gibi harika bir görseli var. Önceden ısınmış iki yüz derecedeki fırına yemeğimizi veriyoruz. Yaklaşık yarım saatte pişiyor. Kontrollü pişiriyoruz. Dediğim gibi sunumu hem şık hem çok pratik. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.